Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, kare zeminli modelimin e, çiçeklerini ve yapraklarını nasıl monte ettiğimi, nasıl diktiğimi göstereceğim. E, bu konu hakkında birçok soru geldi bana. Ben de e, sizlere yardımcı olmak adına video ile birlikte göstereyim ki daha anlamayacak olan da daha iyi anlar. E, görsel olarak da zaman zaman bakar nasıl yapmışım diye. Oradan fikir edinir diye düşündüm. Şimdi bunları ben bu şekilde e, üstüne koydum ama henüz dikmedim. İlk önce şu dantel anglez kordonu var. E, modeli biliyor, bilen arkadaşlar biliyordur. E, o kordonu ben yaptığım ölçüye göre e, uzunluğunu ayarlıyorum. Belirli bir ölçüm yok kesinlikle. E, çünkü ben müşterilerimin tercihine göre ölçülerimi ayarlıyorum. E, ölçülerimi zincir sayısı ya da şu kareler, karelere göre ayarlamıyorum. E, santim olarak ayarlıyorum. Ne kadar yapacaksam ona göre ölçüsünü santimleyip yapıyorum. E, zaman zaman benimki de e, istediğim ölçüden büyük olabiliyor. E, tekrar onu söküyorum, yeniden yapıyorum ki Instagram sayfamda da var öyle sökme bir video. E, şimdi bu kor, şu anglez kordonları da yaptığım bu püsküllerim de e, ölçüleri yok. Bu kordonları bu arada ben dört kat ipten yapıyorum. Polyester ip kullanıyorum. elli numara. elli numara polyester ipi dört yumak aynı anda örerek elde ediyorum. Zemini, çiçeklerini iki kat polyester elli numara ipten örüyorum. Şimdi e, size yerleştirdiğim şekli göstereceğim. Bu konsol bu arada bayağı bir büyük konsol. Benim masam bir seksen boyu ol-, olmasına rağmen e, tamamen e, masaya oturmuş şekilde. Şimdi göstereceğim nasıl yerleştirdiğimi size. Bu şekilde yerleştiriyorum nasıl yapacaksam. E, ondan sonra e, koyacak olduğum yerleri, yaprakları yerleştirip iğneyle, toplu iğneyle tutturuyorum. Bu şekilde. Sonra ilk önce şu e, yapmış olduğum örtünün ortalamasını alıyorum. Oraya bir iğne takıyorum ki, yani bütün örtülerde o, o şekilde yapıyorum. E, çünkü hani ortalamasına göre yerleştirmek daha rahat ve daha güzel görünüyor. E, bu ortadaki çiçeği konsolda var sadece bu arada. Diğer örtülerde yok. Böyle iğneledim, yerleştirdim hepsine.
Şurası da diğer uçtaki, yani o büyük çiçeğin çaprazına geliyor, denk geliyor. Çapraz uçtaki çiçeği. Evet, dikme aşamasına geldik. Ee, kendi ipiyle dikiyorum. Bunları şöyle kenara alalım. Bu arada altı püskül olarak görünüyor bu. Ee, ama ben bunu uzun olarak yapıyorum. İkiye katlayarak e, buraya monte ediyorum. Şimdi ben bunu monte ettim. İlk önce bu püskülleri monte ediyorum bu arada. Bunu monte ettim ben. Üzerine yaprağımı monte edeceğim. Yaprağımı bu şekilde yerleştiriyorum. Bu şekilde. Şimdi şuradan ilk önce bir alalım bunu. Şöyle alta geçiriyorum iğnemi ki daha muntazam olsun. Sallanınca güzel durmuyor çünkü. Kolalama hakkında da birçok soru geliyor arkadaşlar bana. Bu konuyla ilgili zaten e, YouTube sayfamda ve Instagram sayfamda e, videom var. Oradan bakıp faydalanabilir, faydalanabilirsiniz. Ben e, nişasta ile kolalıyorum. Tamamını kolalıyorum. Çünkü tamamı kolalanınca daha da güzel oluyor. E, ütüsü zaten ütü istemiyor ama daha sert ve güzel duruyor. E, kırışık buruşuk durmuyor. Onun için e, ben o halini daha çok seviyorum ama yine de size kalmış tabii. Her e, bu şekilde çiçek yaprak yerleştirdiğimde e, bu polyester ip olduğu için çok çabuk açılıyor arkadaşlar. O yüzden şöyle düğümleyerek sabitliyorum ben mutlaka. Her birini ayrı ayrı sabitliyorum. Şimdi şurada püskül ayrık ayrık durmaması için, daha güzel durması için, bütünleşmesi için şuradaki, şu ortadaki, şöyle göstereyim. Şu ortadaki iki püskülü birbirine dikerek şuradan tam dip kısmından Birbirine dikerek bunu sabitliyorum ki daha güzel görünsün. Yani çok fazla dikmenize gerek yok. Şöyle bir dikip bir düğümlü dikmeniz yeterli. Tamam, daha güzel duracak şimdi bu. Şimdi ilk önce şu çiçeğimi yerleştiriyorum. Bu arada bu çiçek sadece konsolda var. Diğerlerinin ortasında böyle tohumları var. Konsoldakinde sadece bu şekilde tohum kısmı. Hangi çiçeği nereye yerleştirdiğimi de hem göstermiş olayım. Çiçeklerin yapılışı da var e, YouTube kanalımda. Böyle alta geçiriyorum. İğnemi, şu püsküller bayağı bir engel oluyor bana. Dikerken biraz zorlanıyorum. Yani zaten bunun dikme aşaması gerçekten e, yani çok uzun sürmüyor ama meşakkatli ve zor olan kısmı, ya da ben çok hani sevmediğim için, örmeyi daha çok sevdiğim için e, bu şekilde düşünüyor olabilirim. Bunda da birçok, bu modelde birçok dikilmesi gereken yapraklar ve çiçekler olduğu için bayağı bir zor oluyor. Şöyle dibinden, tam sap kısmının dibinden iğnemi geçiriyorum. O kadar sert ve kalın ki iğne bile zor işliyor. İnanın bu kaçıncı iğnem. Buna uygun olsun diye birçok iğne aldım ama hiçbiri istediğim gibi olmadı açıkçası. Hatta dün tekrar gidip aldım. O hiç olmadı. Yani en güzeli yorgan iğnesi ama onu da çok uzundu. Almadım. Biraz daha kısa olanı bulsaydım alacaktım ama yokmuş. Bulamadığım için yine bu eski iğneme kaldım. Bunu bu şekilde zeminle, e, bu arada şu, şunu belirteyim, şu karelerin dolgulu olan kısımlarına denk getiriyorum ki dikecek olduğum kısmı daha güzel tutsun diye. Şimdi bunu sabitledim ben.
Şuraya bir düğüm atayım tekrardan çözülmesin. Şöyle. Şu çiçeğimi ekleyeceğim. Şu sağ tarafına, bu ortadaki çiçeğin sağ tarafına bu çiçeğimi ekleyeceğim şimdi. Bunun da şu sap kısmından bir dakika, şöyle iğnemi geçirmeye çalışıyorum. Şu tohum kısmının uzantısını buraya yapıyorum ki şu sap kısmı daha sert ve dik olsun diye. Bu konuda bilginiz olsun. Geçirdim. Bunu da aynı şekilde zemine sabitleyeceğim şimdi. Bu arada bu video bu konuyla ilgili üçüncü video. İlk videom tam bitirmek üzereyken telefonum çaldı ve o ses çok hızlı sesi çıktığı için onu iptal etmek durumunda kaldım. Tekrar biraz önce bir video çekiyordum. Tam ortasında bu sefer kapı zili çaldı. Onu da iptal etmek zorunda kaldım. İnşallah bunu başaracağım. Bu seferki videom olacak inşallah. Allah'ın izniyle. Şimdi ayrıca şu, şu büyük zambak çiçeğimi, bu diktiğim her çiçeğimi sabitliyorum ki ayrık ayrık durmasın, sallanmasın, daha böyle e, dik dursun diye. Şimdi yine şu zambağın dibine batıyorum iğneme. Ah, iğnem bir batsa. O kadar kalın ki dipleri, iğne bile batmıyor yani. Şunu elim acıyor çünkü bastıramıyorum. Bunu sıkılaştıracağım. Alttan çekiyorum ipime. Tekrar zambağın dip kısmından iğnemi geçiriyorum. Geçireceğim ama bir dakika. Heh. Geçirdim sonunda.
Böyle dikmek biraz zor oluyor ama daha sağlam oluyor. Şimdi şurada bu çiçeğimi de sabitlemek için ipime bir düğüm atıyorum. Ne kadar e, dikmiş olsam da polyester ip e, açılcı, açılabildiği için e, şansa bırakmamaya çalışıyorum. Hani daha sonradan açılmasın. Düğümlüyorum, kaç sefer düğümlüyorum e, en alt kısmından ama bitince tamamı dikimi. Yine de işimi şansa bırakmamak adına her diktiğim çiçekte, yaprakta bir sefer düğümleme işlemini yapıyorum. Şimdi tekrar bu çiçeğimi dikeceğim ortaya. Bir dakika, şuradan geçireyim. Şöyle geçirdim ipimi. Bunu yine zeminle sabitlemek için şuraya batıyorum. En zor kısmı bu çiçek. Diğerleri bu kadar zor değil, daha kolay. Çünkü bu kadar çok çiçek, işte anglez kordonu, yaprak olmadığı için diğerleri tek tek dikiliyor genelde ya da ikişer dikildiği için daha kolay. Dikimi sıkılaştırdım şimdi ben. Tekrar şu sap kısmına, bu çiçeğin sap kısmına iğnemi batırıyorum. İşte püsküllere de takılıyor böyle zaman zaman. Ne kadar dikkat edilse de olabiliyor maalesef. Sıkılaştırıyorum ve tekrar zemine batıyorum. Battım. Şimdi zeminden yukarıya iğnemi geçiriyorum. Tekrar bu çiçeğin sapından iğnemi geçirdikten sonra bu sefer şu zambağa sabitliyorum ki Daha güzel durması açısından. Yani bu sabitleme işlemini kendiniz çiçeklerinize böyle bakarak ayarlayabilirsiniz. Ben de o şekilde yapıyorum çünkü. Bakıyorum sabitleme işlemim nasıl olmuş. Hani güzel duruyor mu? Oynuyor mu çiçeklerim? Oynuyorsa bir kez daha dikiyorum ona göre. Şimdi çiçeğimin durumu iyi. Şurada geçirip bir kez düğümleme işlemini yapıyorum. Şu şekilde. İşte düğümleme işlemini de yaptım. Bu çiçeğim de oldu. Şimdi bu çiçeğimi monte edeceğim. Yine sap kısmından iğnemi geçiriyorum. Görüyorsunuz sanırım. Ara sıra da videomu takip etmeye çalışıyorum. Çünkü burada zorlanıp iğneyi batırırken ekrandan kaydırabiliyorum görüntüyü. Aynı zamanda anlatıyorum ki hani görememiş olan tam net olarak ben hani çekmeye çalışıyorum ama göstermeye çalışıyorum ama gözden kaçabilir. Kaçarsa anlatıyorum, oradan dinleyip de uygulayabilirsiniz diye. Tekrardan bu çiçeğin sap kısmından iğnemi geçiriyorum. Bir kez daha zemine sabitlemeye çalışacağım çiçeğimi. Bir kez daha zemine iğnemi batırdım. Kendi ipiyle diktiğim için e, öyle çirkin bir görüntü olmuyor. Bilginiz olsun. Hani o kadar dikiş atıyorum, görüntü olarak çirkin olur mu diye düşünen arkadaşlar olabilir. Bu konuya da açıklık getireyim. Çirkin bir görüntü olmuyor çünkü kendi ipiyle dikiyorum. Hem sağlam oluyor hem de görüntü açısından daha güzel duruyor.
Şimdi iki kez diktim. Çiçeğimi kontrol ediyorum. E, iyi durumda gibi. Yine şu zambağı sapının dip kısmına sabitleyeceğim. Zemine batırdım iğnemi. Yukarıya çıkardım. Şöyle arada bir çekiyorum ki sıkı sıkı olsun. Şimdi buraya oynamadığı için, çiçeğimin durumu iyi olduğu için ilk önce buraya sabitleyeceğim çiçeğimi. Ee, şöyle size de bunları bu arada kolaladıktan sonra tek tek, onu da soran oluyor, bilgi olsun. Şöyle tek tek çiçeklerine düzeltiyorum. İstediğim şekilde olacak gibi oldu. Şu yapraklarını böyle daha dik dik güzel dursun diye düzeltiyorum. Bu tohumları daha böyle vuruyorum ki daha dik güzel dursun. İşte yaprağın duruşunu ayarlıyorum. O şekilde e, kurutmaya bırakıyorum düz bir zeminde. İyice her yerini düzelttikten sonra bir yamukluk falan olduğunda kuruyunca o şekilde kalıyor çünkü. O yüzden e, o durum olmaması için ne kadar muntazam, ne kadar güzel görüyorsanız görüntü olarak o an öyle kuruyacaktır. Bilginiz olsun. Şimdi ben bu köşe çiçeklerinin ve püsküllerin tamamının dikimini bitirdim. İpimi burada koparmayacağım tabii. Alt kısma geçiriyorum iğnemi. Arka kısmından yine şu karelerin dolgulu olan kısmına bunu birkaç kez düğümleyeceğim ki açılmasın diye. Gördüğünüz gibi alt kısmı da çirkin bir görüntü oluşmuyor. O kadar çok dikmeme rağmen.
İyice sabitledim. Şimdi biraz ipimin ucu uzun kalacak şekilde kesiyorum ve şöyle yakıyorum. Bunu buraya sabitledim. Evet arkadaşlar, diğer çiçeklerimizi de aynı bu şekilde kendi ipiyle dikerek sabitliyoruz. Yapraklarını, çiçeklerini hepsini aynı şekilde yapıyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takip ve e, beğeni yaparsanız çok memnun olurum, çok sevinirim. Merak eden, yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.